Başlıyoruz hadi. Bugün oynayacağız yerden sıkırsız polis.
Geliyorum Liva. Geliyorum.
Kaçın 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 kaçın.
Yerden Ben 2 dakika sonra geldim.
Teslim ol.
Ben şu an yapamam. İstiyorum.
<laughs> Oynuyoruz biz Kerim'le oynuyoruz.
Yürü gel.
Hadi şöyle bir tur atalım gidelim.
Bay bay Liva.
Nasılsın abi?
Sağ ol canım benim, sen ne yapıyorsun?
Aynı be abi, çok şükür koşturuyoruz.
Arkadaşlarınla oynuyorsun değil mi?
Elimizden geleni yapıyoruz abi.
Tabii sahip oluyorsun onlara değil mi? Görüyorum seni.
Aynen abim. Abi bana bir tane kitap alır mıydın? Bir şey alacağım mı?
Ne alacaksın?
Müsait misin? Şuradan bir şey alacağım da kitap alır mıydın bana?
Ne kitabı?
Ha ben kitap satıyorum da benden alır mıydın? Şuradan bir şey alacağım da.
Lan nerede ne kitabı? Göster bakayım. Ne kitabı satıyorsun?
Çocuklara yönelik internetten uzaklaşsınlar diye boyama kitabı satıyorum.
E tamam ver.
Ha vereyim mi? Bir dakika çantadan getireyim o zaman. Söylesene abi. Vereyim mi? Evet oynasın. Abi ne 15'te 20 ne verirsen.
10 var.
Hadi helal olsun olsun ver gitsin.
Al. Boyama kitabı istiyor musun Aziz?
Bir dakika. Annesi.
İstediğini ver.
Aynen sen al bak şuradan. O, geliyorum bekle beni bekle.
Al bakalım paranı sen.
Teşekkürler. Seç bir tane.
Bu.
Tamam seçtin mi?
Uzay macerası var ama.
Ben bunu istiyorum.
Tamam.
Tamam hadi helal olsun. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Sağ ol abi. Var mı bir isteğin Asil?
Yok teşekkürler.
Öptüm. Hadi devam. Hadi devam oyuna teslim olun.
Hadi.
Gitme oynuyoruz. Ayağın yerde be.
Ben karar veremem oğlum. Babam karar verir.
Bir dakika. Murat abim. Bize bir 5-6 dakika daha verir misin? Lütfen bir dur bir dur bir dur. Ağlayacağım yoksa arkadaşım sözünü tutmadı.
Hadi. Halat. Aa, çok güzel bir şey buldum. Sen oradan tutacaksın.
Tamam bu arkadaşımız bak bir dinle bak bir dinle bak.
Polis. Arda abi. Ya dur beni dinle sen.
Devam edelim mi oyuna?
Buradan tutacaksın. Evet. Arda abi sen şuradan tutacaksın.
Bir şey diyeceğim biz bak bu arkadaşımız 5 dakikaya gidecek sonra senle oynayacağım tamam mı?
Tamam.
Bir izin ver bana. Sonra park ikimizin zaten.
Hırsız polis.
Ha?
Tut. Hadi kaç. Koş.
Ben polis değil miyim?
Polis ama böyle yakalamaya çalışacaksın.
Tamam. Tut Kaşif.
Arda abi bak ben burada yapayım.
Teslim ol.
Hayır Arda abi.
Bir dakika oynamıyoruz mu Kaşif?
İki kişi oynanıyor.
Kaç. Kaç.
İki kişi oynanıyor bu.
O zaman al Kaşif'e de verek be. Ben polisim.
Abi.
Al. Tut.
Nasıl bir...
Ya bunu alacaksın kaçacaksın işte. Teslim ol. Bu bitsin yemin ediyorum seninle olacağım. Dur. Bir izin ver bana ne olur. Teslim ol. Yerden sıkıntısı boş mu normal mi?
Yarın sıkısın.
Teslim ol. Pısk. Bu ipi kaldıralım bir şey olacak ha. Kesin. Bu ip sana göre değil Kerim.
Arda abi dur dur anneme yaptım.
Yok yok bırak ipi Kaşif bırak. İpi bırak. Bu ipi alalım senin elinden, bu tehlikeli. Senin yaşına göre değil. Yok yok yok. Bu senin yaşına göre değil. Bunu biz alalım. Bu senin elinde olursa var ya, düşünemiyorum neler olacağını. Bunu biz alalım.
Birazcık bundan sallanalım Arda abi.
Yok yok yok. Bunu biz alalım elinden. Senin daha yaşına göre değil. Teslim ol.
Allah.
Pıs, ayağın yerde be. Ha ha ha. Gel bak arkadaş gelmiş gel. Merhaba nasılsın? Bizimle yerden sek oynar mısın? Oyun oynar mısın? Ha?
Ben hapse gidiyorum baba.
Ha ha ha. Kaşif kaç.
Ben hapisteyim kapıda.
Hapisten kaç kaç. Vakit yok. Baban götürecek kaç. Zaman kalmadı kaç.
Hop kaç.
Gel bakalım. Merhaba iyi akşamlar nasılsınız? Oyun oynuyoruz da katılmak ister misiniz diye soruyoruz. İster miydiniz? Gel bakalım. Efendim Kerim. <laughs>
Onun içinde top vardı.
Ne topu Kerim?
Top lazım bana.
Top al oradan Kerim. Al oradan top.
Devam ediyoruz mu Kaşif? Başka oyun istiyor mu? He? Devam. Kaç Kaşif? Teslim ol.
Hayır ama.
Ye ha ha yakaladım. Hadi şimdi sen beni yakala.
Sen beni yakala.
Ha ha ha. Tamam. Gidiyorlar zaten. Sakin ol, oynayacağız. Bol bol oynarız. Ebeyim. <laughs> Yenildim. Başka bir istiyor mu Kaşif?
Evet.
Emin misin?
Evet. Evet.
Bak devam edelim mi? Bak, istiyor musun? Devam mı? Merhaba, bizimle oynar mıydınız? Oynamak ister misin? Şimdi tanışalım, Arda ben.
Seda, ben de.
Memnun oldum. Buraya belki görmüşsün, gelmişsin. Görmüşsünüzdür. Ha gel. Hadi devam.
Ben 4 yaşındayım ona göre.
Yerden yüksek biliyor musun?
Nedense.
Biliyor.
Hadi katıl buyur.
Şöyle şöyle.
Hayır.
Yüksekte ebeleyemiyorum. Bu.
Yükselmedim.
Kerim gel bizle oyna Kerim.
Yok.
Evet. Teslim ol.
Evet. Evet. Bunu şimdi
Kitap gibi ihtiyacı var mı? Kitap. Oynamak istediğin bir şey var mı? Saklambaç, körebe, yerde ne istersin? Peki. Teslim ol. Bekle, oynayacağız seninle. Kaç.
Kaçıyorum.
Evet, düşme akşam akşam. Gel bizle oyna gel.
Arda.
Teslim ol. Yavaş. Arda abinin şu an işi var. Bekle. İşim var.
Çok
Ya Kerim'cim yani. Yakalandın.
Hayır, ayağım.
Gel oyna. Murat abisi.
Arda tek tek oynamayı bilmiyor daha.
Önemli değil.
Dolaşıyor.
Kerimcim gel normal bir şey oynayalım. Teslim al. Yavaş ata yavaş ata yavaş. <laughs> Teslim al. Ya ata nasıl bu kadar hızlısın ya? <laughs> Oraya gitme ata. Burada. Burada.
Yakalandım.
Evet yakalandın doğru. Doğru.
İyi ki her şey için görüşürüz tatlım o zaman biz gidiyoruz sen artık.
Kaç. Teslim ol.
Yakalansana.
Pısk.
Biz gidiyoruz Arda.
Ebe. Kovala son kez beni.
Ben de kovalayayım.
Gel. Yeah. <laughs> Başka bir şey istiyor musun? Kovalayayım mı seni?
Yok.
Emin misin?
Yakaladım.
Gel. Pısk. Yakaladım. Ay geç geldim ama eğlendik vallahi çok.
Yani.
Güzel tesadüf oldu ha.
Yarın burada mı olacaksın öbür tarafta mı olacaksın?
Ben arayacağım, arayacağım.
Hı hı.
Randevu defterime bakmam lazım.
Belki biz de öbür tarafta olur.
Otur tatlım orada.
Arayacağım ben.
Değil mi baba?
Hı.
Ben öğlen arayacağım. Başka bir şey oynayacak mı?
Tamam şey, öbür tarafta olursan gelirim.
Ha, saat kaçta?
Bir de yarın okul var.
6'dan sonra.
Bir de yarın okul var.
Evet okul var.
6'dan sonra. Ben ararım.
5'ten sonra da olabilir.
Akşam
5'ten sonra diyelim.
5'ten sonra 6 geç oluyor artık değil mi? Kış geldi.
Ben 5'ten sonra bir telefon açacağım, gelin istediğim parka.
Belki yukarıdaki parka gideriz ya.
Ben arayacağım sizi, arayacağım, arayacağım, arayacağım.
Evet değişiklik olsun aslında. Bir yerine gidersek daha iyi olur.
Evet yukarıdaki park.
Tamam ben arayacağım. Benden başka bir şey istiyor musun? Hadi görüşürüz.
Hadi. Hadi yürü. Arda abi.
Hadi ne istiyorsun söyle.
Futbol.
Ya.